Bir on bastım ben. Bir de dolu bastım yok ben. Bastım bastım. Bravo şey diyeyim abi. Eyvallah Özgür. Bastım yok ha. Dönüp yürü. Geldi on. Geldi on. Geldi gel. My Dream diyeyim aldım bakalım. Sol arka getirdi orta. İçin geldi. Bir on kaldım ben. Bir on aldım ben alma. Alma. İki. Yok yok aldım ben zaten. Eyvallah. Bastım on. Gerideyim biraz. Bastım kürü. Sol Querl geldi. Bir on aldım ben. İki sende kanki. Yörükteyim çık bir tur geri abi. On yok. Şimdi bastım yok. Yörük gel. Bir on düştüm. Bir on düştüm. Ben de. Elim sende aldım o kanı. Bastım yok ada. Halka koyarım bunu. Aynen. Dönüp yürü, dönüp yürü merak etme. On kaldım. Bastım kürü bastım. Sıkıntı yok. Bitme oynatman lazım benim hemen. Çok güzel kürün geldi. on k ben de devam et. Devam et kanki.
Kanki Pres C C yönetirsen. Gel gel. Razım aldık Frost. Ben bırak. Onun üstü var. B P. Geldik merak etme. Koyar alır geldi. Bir onda ben aldım. Döndüm ki. Elim sende aldım seni. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. P S müsaitsen çekebilirsin. Tamam. Maydirimliyim aldım kalsın. F F kür. Girdiyiz. Abi sağıma geçi bir link yok bu arada.
Bir onda ben bastım basmadıysam aldım. dokuz yüz altmış. F F A'da kanki aldım onu senin. Yetişmedi. Aldım onu. Bir on geldi. Bir on bastım ben. Ops. Arka mele vurdu. Mele de vurdu. Arada kalmışız. Aslında bir warrior daha olsa olur mu asaslardan biri? Oynayabilen varsa kanki. Yani düzenine karışmıyorum ama sanki olsa daha fark eder gibi. Ya üç üç tane iyi olur gibi. Çık açık oynuyorum. Bir on bastım ben. Ben de bastım. Sen neyim Özgür, aldım onu. Tamam, sıkıntı yok abi. Yedi tonka. Senin kürünü aldım Özgür. Özgür değil mi? Tur aldım onun karşısını. Yok. Hmm. <laughs> Önün geldi. Geldi abi. Bırakma. Tamam bıraktım kanki. Attı. Frozen Meonka geldi. Bastım parti onu alma. Al ben aldım. Senin kürün geldi. on yok bak bende. Kürün geldi kürün geldi. Tamam iki bende o zaman. Mal Malis Pires.
Dön dön içindekine vur. Patla yere. Koş Acar'ın kafasına doğru. Kevin solda kanki üzerine. Özgür bir kür aldım sana. Bir on k bastım. Kevin'in kafasına oyna bak. e, Orman tarafına doğru döndürüyor. My Dream down. Oğlum, sesi gelmiyor. Bana, bana mı gelmiyor sadece ses? Ha, tamam kanki aldım o. Döndüm kürünü. Yok sen diyeyim abi. Özgür diyeyim aldım o kasını. S C bitti anasını satayım. Yavaş diyeyim aldım o kasını. Döndüm kürünü. Döndüm kürünü. Geldi geldi geldi. Geldi. Girdim kanki bir tur. İki bende. Bastım ikini döndüm kürünü merak etme. Döndüm kürünü. Rush edeyim. Uzağım ben de kürünü aldım. Sol peli altı da var. Bir onu aldım ben. Bir onu aldım. Evet. Aldım ben. Rush edeyim. Düştü.
Bende de bir tür. Bastım kanka. Eyvallah güzel tepe. İçine atladı aynen. Var kürüm. Bir on aldım ben. Geldi kürüm. dokuz yüz altmış on yok. Bir on aldım ben. Arkan güzel aynen. Biraz aldım. Geldik. Geldi ki. Dreaming. Aldım ben de. dokuz yüz altmış. İşte. Hmm. Benim sende. Aldım ben tekme aldım. Tamam küren geldi. on ben de aldım. Aldım o. Dönüp kürünü. Döndü kürünü. Elim sende. Bastım teklimle. Uzaksın kürünün döndüm. Bastım hemen. Gidiyorum aşağı doğru. Hazırlan. İçin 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 kap tur attım. üç encir bastım onu. Döndü küren. Döndü küren. Frau Şirin bastım on kalsın tur. Dream çıkır. Dream çıkır Erdem. Yos çık abi tur. Bastım kanki küren. onu aldım. Sol doldurdu. Küren geldi. Geldi küren geldi.
Alma kürünü, alma kürünü. Hüsam Mayıs'ta. İçimize geliyorlar bak ezikler. Bir on aldım mı? İçin. Bırak kür. Özgür diyeyim, kürünü aldım. Yok ya, ileriden sallıyor işte şu birle. Bir on aldım ben. Alma. İki sende. İki sende. Tamam, beni çekersin müsait olur. On aldım. Bıraktım. Özgür diyeyim ben. Bir on aldım. Özgür. Ah, tüh. Neyse. Sol vurdu.
Bir onda ben aldım. Kör geldi. F F'teyim. Yattı. Basma. İçim bendeler. Üzerimdeler. Bir on bastım ben. Mage vurdu mage. dokuz yüz altmış. Devam tur geldi on kat. Basma bakalım. Hop alamamışım. Özgür'ün kafasına oynasana. Özgür'ün kafasına. Özgür'ün kafasına oynasana. Evet. Basmıyorum. Geldim kürene. Şeye dönsene Koyral'a kanki. Farklı başkanı. Malis'im var. Fraus aldım Okan'ı. Yok, bir onda ben aldım. İki. Geldi kürem. Yukarı doğru gelsin mi buralar kanki? Yukarı doğru. Yukarı doğru. Basım yok. Devam et. Yok yok yok. Warrior çağırayım mı? Müsaitse ister misin? Tamam. Müsaitsen. Söylüyorum bir saniye. Yazdım çocuğa, cevap verirse şey yapacağım.
Bir on aldım ben. F F'teyim ben aldım. Oradan. Bıraktım. Basmam. Basmam. Alayım şunu. Basmıyorum. Hayır. Var mı? Bir on aldım ben. Evet. Bir parti atabilir misin sana zahmet? Hemen aldım. Sana geri partiyi atıyorum. Kanki şu an yani iki pres olmadan zor yani. <laughs> Yok yok, şu an zaten ben sen tam çıkacaktım, sen yazdın, öyle oldu. Oynayalım bir, bir beş on dakika çıkarız zaten. Fravşe çık abi, sen diyeyim aldım kana. Geldik ürün. Bastım hemen de. Döndük ürün. Bir alabilirsen. Bir alabilirsen kanki. History'yi oynatabilirsen. Neydi T S? Vi- Vis Tamam kanki. Attı seni olur. Sen bırakacak mısın? Ne kadar süren var? Bir seyircilik var mı? Tamam, bekleriz o zaman ya, sıkıntı yok. Fark ederiz. <laughs> Yankee Malis'te sağda. Ops. Bir on geldi. Bir on geldi. Geç geldi. Kabadayım. Senin kürünü aldım. Kanki. Of, parçaladılar bizi valla.
E, biz de bir a- şey yapalım bu on on beş dakika bir dinlenelim o zaman. Tamam, on dakika ara verelim. Tamam, aldım onu. Döndüm kürünü. Bastım. Frausch'u Frau seni de aldım bakalım. Tamam, al Zeski devam et. Zeski devam et buradan. Bastım yok. Gama devam kanki. Devam kanki. Tamam tamam, burada alanlar devam. Sıkıntı yok. Joff var arkamda. Gel içine doğru. Bir tur gel kafama doğru. Z at, Z at çık, Z at çık, Z at çık. Frauz geldim, aldım o kanı. Z at çık, devam et. Döndüm kürüne. Tamam, birazdan düşünce tamam atarız. Ragalnit'e dönsene bak parti başkanı. Birli. Solda hile kalktı. Kalk kafasına. Bir on kaldım. Çık kill verme. Çık kill verme. Z skill bırakma. Geri çık. Çık geri çık. Çık geri. Yörükteyim aslında onun kalsın. Tamam, sen devam kanki dinlenmeye. Döndüm kürüne. <laughs> Yürü ileri doğru. Koş. Angel varsa hazır. üç, iki, bir. Patla buraya. Bas Angel'ını. Patla bas Angel'ını. Z'ye bırakma. Aldım yok. Dön Z'si bak. Marihuana var. Bak ileride görüyor musun? Gez kalanı tam ortaya doğru. Bak görüyor musun beni? Ragalnit tam arkasına. Döndüm kürüme. Benim kafamda. Patla. Bas anladı. Bas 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 bas. Bırakma Z'sini. Gel tepeye doğru. Gama gel, aldım o kanı. Tamam. Özgür çekiyor zaten. Bastım yok kadar. Al Zeskini. Zeskini bırakma. Al buradan Z bayır gülü. Solda bırak. Ortaya doğru. C S'nin önünde doğru gel. Kafamı Ragalnit'i görüyor musun? üç. Kafam iki. bir. Gel bas alanları. Bas alanları Zeskini bırakma. Aldım yok. Düştü. Çekersin kanki. Özgür, Özgür'ün kafasına oyna. Özgür'e des bas. Bas des, des Özgür'e. Özgür'ün Z'de oyna. Özgür'ün Z'de oyna. Yatırma yine. Gel şimdi aşağı doğru. Koş. Gel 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 gel. Gel ileri doğru. Al Zeskini buradan. Pres gör. Al Zeskini. Bir tık geri çık. Bir tık geri çık. Sal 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 sal. Bak. Chase çekiyor, görüyor musun? Bak beni gör. Historiyle oynasana kanki gel. Gel gel gel. Toplu dur. Dur toplu. Şimdi çitin diğer tarafına doğru geç. üç, iki, bir. Gel kafana bas. Gel kafana bas. Zeskini bırakma. Bas bas bas. Zeskini bırakma. Pornografiti var arada. En sağda bak. Ragalni tekrar bak dolduruyor, görüyor musun? Sağda. İleride. Ortada. Saygısının dibinde. Hile kalktı. Koş. Devam et. Döndüm kimi? Demeç yiyince arkaya doğru çıktır. Şimdi on K'da aldım. Zeski bak ortada I am Geçko var, görüyor musun? Bak Huryan ileride ortada, ona doğru oyna. Ona doğru koş. Hazır. Bas alanları bir turda. Bas yeri bir tur daha. Bastım Yonka. Froşi'yi çek abi. Çek Froşi'yi. Froz'u da çek. Çek ki atmasın adamlar abi. Çok güzelsin. on numara tepe. İç içe dur. İç içe dur. Arkandaki şey B P'yi gör. İçimizde. Gel. Bas alanları kafana. Yat ondan sonra. Bas alanları. Tamam. Özgür çekebilirsin. Çekebiliyorsan. Müsaitsen.
Alırım onu. Özgür'ün kafasına gelsene. Özgür oyna. Bak pornografiti diye bir adam var. Özgür'ün Z'sinden oyna. Pornografiti manisti. Bırakma. Bir tur yukarı doğru oyna sonra. Bir tur yukarı doğru. At benim kafama Z. At Z oyna. Bırakma. Süperliyim hala ben. Kürünün önü. Tamam. Hemen çekebiliyorsan kanki süpersin be. Bak Özgür'le oyna. Özgür devam et. Özgür devam et. Özgür'le oyna abi. Özgür'le oyna. Öz, Özgür'e deskent açıldık ya. Özgür'e deskent basıyorsun. Çek kanki beni. Çekebiliyorsan. Tamam bir on dakika dinlenelim o zaman. Hepimiz düştük.